Herkese hello dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES 2025 mobil videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. 1000 aboneye ulaştığımda abonelere özel 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Hadi gelin yavaştan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maçın konusu gol atan kaleye geçer. Böyle bir yol izleyeceğim. Kim gol attıysa onu kaleye geçireceğim. Hadi gelin yavaştan maçımıza geçelim. Bir rakip buldu. Free Palace. Free ya bize ne abi ya, Allah Allah. Hadi abi başlayalım. Oo, Cafu. Cidden Cafu güzel oynadı abi. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Nice. Adam iyi oynuyor bak. Adam hakikaten iyi oynuyor şimdi. Ama ben yukarıya hedeflemiştim. Güzel. Ben orada yukarıya hedeflemiştim. Analoğu yukarıya doğru çevirmiştim. O aşağı doğru attı. Yukarı doğru atsaydı güzel pozisyonlar olabilirdi. Alan abi. Alanı savun.
Helal lan sana. Helal lan Messi. İşte böyle oğlum. İşte böyle. Messi. Aa, Messi'yi kaleye geçireceğim. Dur dur. Messi'yi kaleye geçirecektim. Dur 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 dur. Hemen onu yapayım. Dur Messi kaleye abi. Heh, tamam. Messi'yi kaleye aldık beyler. Faul. Ben Messi'yi kaleye aldım. Niye kaleye geçmedi Messi? Tam Messi oyun abi. Tam Messi kalede olmalı.
There will be one added time.
Offside. Ah Messi ah. Yaktın bizi Messi. Yaktın bizi Messi. Hadi başlat be kanka. Hadi başlat, canlı yiyeyim ya.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs.
Oy, Ter Stegen. Ter Stegen. O nasıl bir asistti? O nasıl bir ara pasıydı? Şimdi kim attı? Romario attı abi. Romario geç aslanım kaleye. Messi forvette. Hadi bakalım. Ama Romario daha kaleye geçmedi ki ya. Tüh. Oyunun durması lazım aynen. Dur, oyunun durması lazım abi. Oyunu durdurayım. Öyle geçsin. Bak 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 bak. Momentumu görüyor musun bak? Momentumu görüyor musun? Kendi uzaklaştırıyorum topu. Uzaklaştırıyorum. Kendi oyuncumun sırtına çarpsa direkt benim kalede. Sinirden konuşamadım zaten. Bu ne abi? Kanka bu nasıl momentum? Ya bu cidden nasıl bir momentum yani? Adam direkt atıyor, adamın üstüne geliyor ya. Hadi yürü köyüne. O topu bir alsaydım var ya, Anya Gonya'yı sana bir gösterseydim. Lan vur, Allah belanı vermesin, vur şu topa ya. Hayır, o kadar saçma attı ki adam, hani bak. Adam attığı gollerin hiçbirisini ne birisini çalımlayarak attı, tamam mı? Ya Messi Allah belanı vermesin, bir topu süremedin ya. Kaleye geçirdik, yatırdık. Yine de bir topu süremedin ya.
Yani adam iki golün ikisini de kornerden attı ve normal bir atış değil yani. Normal, gerçekten normal bir atış değil. Ya adam bildiği momentumdan faydalanarak attı abi. Çünkü bunun başka bir izahı yok. Bak. Ya bu normal bir izah yok. Adama kornerden attı. Bizimkiler hiç kimse bir kafa falan vuramadı. Adamın üstüne düştü. Ben yönlendiriyorum bizim adamlar. Bizim adamlar halen atar.
Substitution for Turkey, number 2, Gilberto Silva.
Hadi Romario, hadi aslanım.
Number 11, Griezmann.
Biraz kendini zorla. Gelen şutları yeme de şunu bir yeneyim.
Number 21, Mohamed Salah. Number 10, Messi. Number 4, Van Dijk. Coming on the field, number 16, Rodri. Number 24, number 7, Mbappe. Number 20, Neymar. Number 3, Marquinhos. Substitution.
Nice abi.
4 added minutes has been indicated.
Ama adam yani kornerden attı abi. Kendi oyuncusunun önüne düştü. Vurdu bir anda ve yani normal bir vuruş da değildi. Ya neyini durduruyorsun abi? Ya cidden neyini durduruyorsun? Ben anlayabilmiş değilim ya. Abi adam sürekli durduruyor beyler.
Substitution in progress.
Ben buna aşırı tilt oldum. Ben bu adama aşırı tilt oldum. Neyse maç bitmiş Allah'tan. Yani şu adam momentumdan bana iki tane attı. Adam sadece momentumdan iki tane attı abi. Neyse dostlar. Yani klasik PES'in işi. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
We are beginning
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
You all to kindly stay seated during the match.
Goodbye.
Thank you for your